Şimdi ben bir kapak yapıştırayım. Aleme ibret olsun. Dur. Daha kimse açamayacak bu kapağı. Benim dışımda. Bu kapak kırılmıyor, merak etme. Gözün korktu değil mi? Bunu açarken kıracak, yine başımıza masraf çıkartacak diye. Ben kırsam sen ödesen de sonuçta neticede senin paran benim param, benim param da senin paran. Bak kapak böyle takılır. Bismillahirrahmanirrahim diyeceksin. Basacaksın silikonu ama ince ince tabii, kalın kalın değil. Bak. Hop. Ben burada çalışayım, sen git orada kendine video izle. Aa, sen bunun için beni işe aldın değil mi?
He.
Doğru. Dur bir tane kapak kırak ki aklın başına gelsin. <laughs> Heh. Bitti. Çiçek gibi.
Büyük bir değişiklik yaptım. Ne yaşın durumu nasıl?
Ben de buradayım Cihat Bey.
Eyvallah.
Ben de buradayım.
Dostum nasıl?
İyiyim dostum, sen nasılsın? Teşekkür ederim abi.
Valla ben batarya getirmedim.